sana alkış yok anca finger snap No thanks Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini Ettik sana yakışanı yaptın Giderek buna şaşırdım sandım. Geleceğim ben parlak lipstick sürdüm Sıfır gramsın yok kalsın Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen Kaçma kovalama senin gibi seni çok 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 gördüm affedemem hayır sesin gelmiyor hiç yok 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 bye bye Kaçma kovalama senin gibisini çok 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 gördüm affedemem hayır sesin gelmiyor hiç yok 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 bye bye Sana alkış yok anca finger snap No thanks Güzel outfit yakışıyorduk tam içtik Sayende hepsini ettik Sana yakışanı yaptın Giderek buna şaşırdım sandım Geleceğinden parlak lipstick Sürdüğüm sıfır gramsın yok alsın Yanımda renk renk çiçeklerle gel de Telefonun arkada Like a man, a man.